Bana ne haber? Ne var ne yok?
Türkiye Basketbol Ligi şampiyonu Manisa Büyükşehir Belediyespor'da yeni sezon planlaması başladı. Bu sezon Manisa'yı İNG Basketbol Ligi'nde temsil edecek olan Manisa Büyükşehir Belediyespor'da basketbol şube sorumlusu Bora Çaylan, yönetim kurulu üyesi Gökmen Aytaç, Manisa Büyükşehir Belediyespor Basketbol Takımı Genel Menajeri Nihat Mala, Baş Antrenör Ceyhun Cabadak ve Yardımcı Antrenör Göktuğ Dilbezer, Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ü makamında ziyaret etti. Şampiyon takımı bir kez daha tebrik eden Başkan Ergün, emeği geçen herkese teşekkür etti.
Öncelikle Manisa'ya bir ilkleri yaşattığınız için tarihinde ilk defa geçmişte çok kısa bir süre içerisinde 5 yıllık bir sürede Manisa'yı basketbolda da Süper Lig'e çıkardığınız için başta siz olmak üzere yöneticiler, teknik kadro, bütün oyuncu kardeşlerim, hepinize bir kere daha Manisa halkı adına teşekkür ediyorum. Bunlar gerçekten duygu dolu, mutluluk dolu çok özel bir günler. İnsanlarımızı mutlu etmek tek amacımız. Ailelerimizi çocuklarıyla o salonlarda görmüş olmak, onların o coşkularına ortak olmak, birbirine sarılarak ağlamak, sevinmek, o sevinçleri paylaşabilmek. İşte sporun güzelliği de burada. O açıdan o duyguları yaşayan bir kişi olarak emeği geçen herkese ben hepinize çok teşekkür ediyorum.
Manisa Büyükşehir Belediyespor Basketbol Takımı Genel Menajeri Nihat Mala da bu başarıda Başkan Ergün'ün de emeğinin çok büyük olduğunu dile getirerek spora verdiği destekler nedeniyle teşekkür etti. Konuşmaların ardından Başkan Ergün konuklarıyla yeni sezon öncesi görüş alışverişinde bulundu.
Görevi yaptığı sürece.